Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günlerimiz olsun inşallah. Hep beraber. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak güzel, gösterişli tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde kırmızı, beyaz ve yeşil tonlarından oluşan güzel bir modelim var. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bana yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Evet, modelim bu şekilde. Hadi başlayalım mı? Haydi hayırlısı bakalım. Evet, şimdi modelimizin bu ara kısımlarını dilediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Ben çok fazla model olduğu için arasını çok fazla açmadım. Ve yaparken de şu e, birleştirmelerimize üçer tane ilave yapacağız. Onu da hesaba kataraktan bu ara kısmını genişletebilirsiniz. Çünkü diğer tarafta da üç tane koyacağız. Burada da üç tane. Şu ara kısmınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Haydi başlayalım bakalım. Şöyle tığ battılarımızı ben iki zincir çekerekten hazırladım. Şimdi biz üç tane de birlikte yapalım. Direkt olarak başını bir kere doluyorum. Hemen tığ battımı sıradakine batıyorum. iki ve iki de çıkıyorum. Şöyle katlayayım ben tülbentimi de. dört tane zincir çekiyorum. dört hemen trabzanımızın içine girip kapatıyorum. Suyumuz böyle oluyor. Tekrar deneyelim, bir tane daha yapalım. Şöyle iki tane yapalım. iki ve iki de çıkıyorum. Bir kere başını doluyorum. Buraya şu ipimi tekrar sarayım. dört tane zincir çekiyorum ki üç ve dört. dört taneden sonra araya giriyorum. Trabzon oluşturdum. Kapatıyorum. Son bir tane daha yapalım. iki ve iki de çıktım. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bu ara suyumuz trabzonlarımıza pırpırlı trabzon da deniliyor. Bu modelin ara kısmımızı bitirmiş olduk. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Bunun tepesine pırpırını yapmıyoruz. Buraya şimdi altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi artık modelimize geçiyoruz. Pırpır yapmadığımın altı tane zincirini çektim ve hemen dönüş yapıp ilk pırpırlı olan trabzon kısmımıza batıyorum. Böyle battım. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Şimdi ön yüzüne dönmüş oldum. Bir kere başını doluyorum. Bu çiçekli modelimizin bu dallarını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir kere başını doladım. Hemen bu altı zincirimin içine giriyorum. bir, iki ve iki de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Pırpırcık yapmış oluyorum tepesine. Sık iğne olarak kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrar katlayalım. Şu araya da beş tane sık iğne yapıyorum. Bu batırdığımda sayıyorum. bir oldu. iki, üç, dört, beş tane. Altıncıyı aynı yeri dibine batıyorum. Bu şekilde üç tane yapmış olacağız toplamda. Şimdi birinciyi yaptık. Tekrar yine bir, iki, üç ve dört. Bir kere başını alıyorum. Tığ battım, içine giriyorum. bir, iki ve iki de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Hemen ara kısımdan girip sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar yine buraya beş tane sık iğne yapıyorum. Bu birinciyi de sayıyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncı dibine batıyorum. İkinciyi de yapmış olduk. Bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bir kere başını doladım. Aynı yere girdim. bir, iki ve iki de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip aynı yere girip kapatıp pırpırcık yapmış oluyoruz. Şimdi beş tane yine sık iğnemizi devam ettirelim. iki, üç, dört, beş tane. Altıncı dibine batıyorum. Ve bu ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Hemen bu pırpırcığımızı tepesine pırpırcık yapmadığımız için şu trabzonumuzun bu araya sık iğne olarak batıyorum. Model bitmiş oldu. Şimdi devam ediyoruz sularını yapmaya. Arasını iki ve iki de çıkıyorum. Bir kere başını dolayıp bir, iki, üç ve dört. Pırpırcık yapıp kapatıyorum. Tekrar başını alıyorum. iki ve iki de çıkıyorum. iki, üç, dört tane zincir çekip bu ara kısmımız bu şekilde böyle devam ediyor. Çok uzatmama gerek yok. Çünkü aynı şekil olduğu için sizleri de sıkmayayım. Şimdi bu şekilde ara kısmımız ilk sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi kırmızı rengimize geçelim. Evet. Şimdi kırmızı renk tonumuzu alıyoruz. Önce bir ipimizi sabitleyelim. Şöyle ipimizi tığımıza sabitlemiş olduk. İpimizi de hafiften esnetirsek daha kolay olacak. Şöyle ütülü yapmış gibi olmuş oluyoruz. Şimdi modelimi alıyorum. Modelimin ilk bu beş tane zincir çektiklerimiz yerler vardı. Şu üç tane dalımız vardı. Her dalımızın içine sekizer tane böyle pırpırcıklarımız olacak, pırpırlarımız. Ama bu pırpırlarımızı yapmak için de ben tığımızın arka kısmını kullanacağım. Siz şöyle incelikte, yani tığının inceliğinde bir herhangi bir aparat kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu buradan takıyorum ve bu beş tane zincirimin içine sekiz tane pırpır yapacağım. Şöyle birini yapmıştık. Bir tane zincir çekip hemen tığımın içine geçireceğim. iki, bir zincir. Şöyle biraz üç, beş, altı, yedi, bir tane daha yapalım. sekiz tane pırpırımızı yapmış olduk tığımızın içine. Hepsini aynı yapacağız. Şimdi yaptıktan sonra tekrar aynı yere giriyorum ve buraya dört tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip karşı kısma geçeceğim. Ortasındaki pırpırımıza geçmiş oldum. Yani dalımıza. Şimdi tekrar yine buraya da bir zincir çekip sekiz tane pırpırımızdan devam edeceğiz. sekiz tane yaptıktan sonra tekrar yine dört zincir çekip diğer dalımıza da sekiz tane yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ben sekizer tane bu her dalımızın içine ve aralarda da dört zincir çekerekten hazırlamış oldum. Şimdi ipimi ben koparmıyorum. Şöyle sökülmesin diye bir, birkaç zincir çekmiş olayım. İpimi de uzattım. Şimdi ben bunu çıkartıyorum. Tığla işimiz bitmiş oluyor aparatımızla yani. Şöyle kenara alıyorum. Hafiften basıyorum. Modelim bu şekilde. Şimdi beyaz rengimize geçeceğiz. Şu renk tonumuzu hemen beyazımızı hazırlıyorum. Evet, beyazımı hazırladım. Modelimi de yanıma alıyorum. Şimdi bu pırpırlarımızın şöyle ilk önce bir tanesini bir birleştirelim, sabitleyelim. Şöyle yapalım. Bunu bir tane sabitlemiş olduk ilk başta. Şimdi bir zincir çekip her pırpırımızın içine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir pırpırımın içine giriyorum. Şöyle kaçırmadan biraz fazla olunca şu şekilde bir zincir çekiyorum. Pırpırımın içine giriyorum ve kapatıyorum. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz, pırpırımıza batıyoruz. Hep aralarda buradan geçiş yaptığımız zaman da yine bir zincir çekip batıyoruz. Bu şekilde devam edelim. Ben e, burayı da göstermek istiyorum. Şu arada dört zincir çektiğimiz vardı ya arkadaşlar. Hiç onda da e, hiç ara mesafe vermiyorsunuz. Direkt bir zincir çekip mesafe devam ediyorsunuz. Bir zincir çekip devam ediyoruz. Bir zincir. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Bir zincir.
Bir zincir. Evet. Sıranın sonuna kadar gittikten sonra ayrıca bir zincir çekip buradaki beyaz olan renk tonumuzu bitirmiş oluyoruz. Şimdi kırmızımızı tekrar devam edeceğiz. İpi kesip geliyorum. Evet. Beyazla işimiz bitmiş oldu. İpimizi kestik ve temizledik orayı. Şimdi tekrar yine kırmızımızı kesmemiştik. Bu kırmızımızın buraya iki zincir çekmiştim. Bir tanesini söktüm kırmızının. Şimdi buraya bir tane örümcek hazırlayacağım arkadaşlar. İlmeğimi uzataraktan bu pırpırlarımıza yakın ayarda olsun. Çünkü üstüne geçiş yapmamız için. İsterseniz buraya zincir de çekebilirsiniz. Şöyle bir dönüş yapıyorum. Dönüş yaptıktan sonra ilk böyle zincirimizin arasından batıyorum. Beyaz zincir, kırmızı, kırmızı ile beyazımızın arasında şöyle. Şimdi burada altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektikten sonra şöyle daha da şeye yakına gelmeye çalışayım. bir, iki ve üçüncü tığ battığımıza batacağız. Zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üçüncü. Hem aralarda bir zincir olan vardı. Onlara denk getireceğiz. Ve şu sekiz tanelik pırpırlarımıza ikişer tane bu zincirlerden hazırlamış olacağız. Şöyle göstereyim ben tam olarak. Bu pırpırlarımızın üzerine ikişer tane. Şu arada dört zincirlik vardı. Onun üzerinde bir tane daha getireceğim. Yani toplamda burada sekiz tane olacak. iki, dört, altı, sekiz, evet, yanlış da söylemeyeyim de. sekiz tane olacak arkadaşlar. Her sekiz tane pırpırımızın üzerine ikişer tane. Devam edeyim ben yine. İlk önce altı zincirlerimiz. Modelimizin de arka yüzündeyim şu an. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra bir, iki ve üçüncü zincirimizin ya da tığ battısı da diyebiliriz. Sık iğne olarak kapatıyorum. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra şöyle ara kısmımıza geliyoruz. sekiz tanenin bittikten sonra bir, iki ve üçüncü en baştakine batmış oluyoruz. Şöyle. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki ve üçüncü. Sayamadım. bir, iki, üçüncü şurasında olacak. Tekrar yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. İkişer tane üzerine olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan karşıya geçiş yapıyoruz. iki, üçüncü.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üçüncü. Şöyle batıramadık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Buradaki sayımız da aynı olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bir, iki, üç, sekizinci batmış oluyoruz. Şuradan batalım da. Bir tane zincir çekelim. sekiz tane tamamladıktan sonra şöyle ön yüzümüze geçmeden önce, hatta zincirimizi çekmiyoruz. Hiç zincir çekmeden şöyle e, bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyoruz. Şu bedenimize batmış oluyoruz. Böyle battıktan sonra sık iğne olarak şimdi bir zincirimizi çekelim ve ön yüzümüze geçmiş olduk. Şimdi buraya da şu şekilde sık iğneler yapacağız arkadaşlar. İsterseniz bakın şu şekilde iki ilmeği alıp başını almadan şu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ilmeği aradan çıkartıp kapatıyorsunuz. Bu sık iğne klasik bir sık iğnemiz. Normalde yaptığımız tülbentlerimiz, yani oyalarda yapılan bir sık iğne. Ama isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın ilmeği çıkarttım. Aradan geçirdim. Bir zincir. İlmeği buradan çıkartıyorum. Arasından geçirdim. Bir zincir. Tekrar ilmek buradan alıyorum. İlmeğin arasından geçiriyorum. Bir zincir. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. üç oldu. Tekrar ilmeği çıkartıyorum. Bir zincir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, takribi on tane kadar doldurabilirsiniz. on. on taneyi doldurduktan sonra yana direkt olarak geçiş yapıyoruz. Tekrar yine bir zincir çekiyorum. Yani hep arada bir tane ilmeği çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradan ilmek alıyorum. Arasından geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar her bu zincirimizin arasına sekiz tane şey on tane sık iğne yaparaktan devam edelim, edelim arkadaşlar. Evet, ben de tamamlamış oldum arkadaşlarım. Şimdi sonuncu olarak on tane doldurduktan sonra bakın bir, iki ve üçüncü tığ battısına tekrar yine batıyorum ve birleştiriyorum sık iğne olarak. Şimdi modelimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Şöyle.
Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Kırmızıya da çok güzel yakıştı. Şimdi ben bunu ipini keseyim. Hafif ütü basıp hemen geliyorum. Evet, bir modelimin sonuna daha gelmiş bulunmaktayım arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Eğer bu ölçülerde yapmak isterseniz ben bu ara kısımlarını dokuz tane yaptım arkadaşlar. üç tane buradan, üç tane de buradan. Ona göre de hesabınızı yapabilirsiniz. <laughs> Evet, şu şekilde modelimizi de hazırlayalım. Hadi hoşça kalın.